Selam arkadaşlar, on Şubat iki bin yirmi beş yeni bir video çekmek istedim. Bugün kendine egemenlikle ilgili aslında bir, e, size bir bilgi paylaşacağım. O da şu. Geçen gün ben de bunu yaptım. Şöyle, e, evde musluğumun, e, işte ne derler o süzgeci hani gitmiş en son temizlik yapıldığı zaman e, ve o süzgeci hani yenisini almak lazım ama şimdi onu uyan vesaire bir şey bulmak kolay mı bilmiyorum. Hani şöyle nalburda zaman geçiren bir insan değilim. Koçtaş'a çok giden bir insan değilim. Ama işte üç boyutlu bir yazıcıyla ne yaptığımı şimdi size anlatacağım. Çok güzel bir süreçte size bahsetmek istiyorum. Ve gerçekten artık bence üç boyutlu yazıcılar herkese lazım açıkçası. Videolarını vesaire fotoğrafını da paylaşacağım. Paylaştım kendi sosyal medyamda zaten ama KendiEgemen kanalından da bir daha paylaşırım. Şöyle, öncelikle gittim iPhone'un bu ruler, İngilizcesi ruler, hani cetvel diye aratabilirsiniz siz de App Store'da uygulama mağazasında bir uygulaması var. Bu biliyorsunuz LiDAR özelliği, özellikle Pro'larda sanırım sadece var. LiDAR'ı kullanarak bir nevi hani cetvel görevi görüyor. Çünkü elimde fiziksel olarak cetvel yoktu açıkçası. O yüzden onu kullandım ve hemen baktım işte kaç santim diye. Ve hani beşe beş santim olduğunu gördüm. Ee, dış cephesinin. dörde dörtte iç cephesiydi. Yani çok standart herhalde. Ee, onu orada bir dedim ki hani çok basit bir çember çizip delikli plastik bir şey yapsam şöyle incecik koysam oraya zaten süzgeç görevini görecek. Yoksa hani bir zararı yok ama hani tehlikeli bir şey düşer müşer böyle ne bileyim e, bir yüzük olur, o olur, bu olur. Hani istemediğimiz durumlar. O yüzden böyle bir şey olsun dedim. Ee, <laughs> ondan sonra bunu bir prompt olarak e, ChatGPT'ye yazdım ama şöyle dedim. Dedim ki şimdi OpenSCAD diye bir uygulama olduğunu öğrendim. Çünkü normalde biliyorsunuz üç boyutlu yazıcılara bir S T L, S T L dosyası olarak bu dosyaları koymak lazım. Bendeki üç boyutlu yazıcı Creality. Creality K bir Max kullanıyorum ben. Ee, orada e, Creality'nin zaten kendi uygulaması var. E, üç boyutlu e, bir e, objeyi printer'e göndermek için. Onu açıyorsunuz ama o dosyada import ettiği, yani içeri e, aldığı dosya türü S T L ki o da standart bir dosya türü, şey gibi düşünün. P N G, hani resimlerde P N G vardır ya, standarttır, şeydir. Hani herhangi bir patent olsu busu tehlikesi öyle bir şey yoktur. S T L'de bildiğim kadarıyla en azından öyle bir standart bir dosyası, şey, üç boyutlu ama dosyalar için geçerli bir şey. C A D, C A D-C A M özellikle programlar için geçerli. Ee, onu oradan bir dosya yapmam gerekiyordu.
Şimdi e, ChatGPT ile tabii bu yapılmıyor, yani gidip dosya üç boyutlu bir şey yapamıyorsunuz şu an için. E, onu ama şöyle çözdüm. Aslında öncelikle bununla ilgili bir startup olduğunu duydum. Onunla ilgilenen ama o bozuktu. E, sanırım adını hatırlamıyorum bile. Yani zaten bakmayın, yani bakmanız için bir sebep yok çünkü bozuk, yani çalışmıyor. Ama hani onların o prompt to üç D design, yani bir ChatGPT gibi bir prompt'u üç boyutlu tasarıma dönüştürüyor olması bana bir, dediğim gibi, kafamda bir ampul yaktı ve hani bunu neden yapmayalım diye düşündüm. Şöyle ChatGPT, OpenSCAD bu açık kaynak bir e, C A D C A M programlama uygulaması. Yani bir e, programlama yapıyorsunuz aslında. Program şeklinde üç boyutlu dosyayı e, e, şey yapıyorsunuz. Yani böyle elinizde tasarlamıyorsunuz. E, biliyorsunuz hani nasıl Photoshop'ta falan böyle bir tasarlama olur, ondan sonra boyutlarını ince ayar yaparsınız. Yok işte şu beş santim olsun ama önce başta bir kaba çizim kendiniz elinizle yaparsınız. Bu öyle değil. Bunda direkt bildiğiniz program gibi şeklinde yazıyorsunuz. Böyle olacak, böyle olacak. Her şeyi direktiflerle yani yaptırıyorsunuz uygulamaya. E, çünkü bunu dediğim gibi e, böyle olduğu zaman e, ChatGPT üretmesi kolay. Çünkü o zaman metin olarak üretebiliyorsunuz. E, o yüzden ben hani OpenSCAD'i seçtim. OpenSCAD'i yükledim Mac'ime. E, her platform için var ama Linux için de var, Windows için de var. O, o bir normal bir hani uygulama. Sonra oraya dediğim gibi o, o prompt'u e, şeyi yerleştirmek gerekiyor. Prompt değil de o programı yerleştirmek gerekiyordu. Üç boyutlu o şeyi, daireyi delikli çizecek. Onu da aynen böyle söyledim şey ChatGPT'ye. Dedim ki ben OpenSCAD için bana böyle beş beşe beş santim işte içinde deliklerin olacağı bir şey yap dedim. Şu anda da biliyorsunuz Pro üyesi olduğum için ChatGPT'de O bir e, en gelişmişini kullandım. Böyle bayağı reason ettiğini gördüm orada falan. Ama sanırım normal dört O ile de olur yani şu an hani e, bedava tier'da bile hani yapabileceği türden bir uygulama bu. Sonunda bana bir, bir e, şey üretti. E, ne derler? E, bir, bir program üretti. Ben öyle yapınca. Tık döneyim. E, o programı ondan sonra dediğim gibi yükledim şeye. OpenSCAD'e. Tık diye bana şeyi hemen böyle bir iki saniye render etmesi sürüyor. E, şeyi üretti, istediğim tam görüntüyü. Biraz onu hani değiştirebilirdim ama falan hani şey yapmak istemedim. Karıştırmak istemedim orayı. Olduğu gibi export dedim, save dedim. Ondan sonra export dedim. E, dışa aktar dedim yani. Ve önce kaydettim, sonra dışa aktar dedim. Ve S T L dosyası olarak kaydettim. Sonra o S T L dosyasını dediğim gibi Creality'ye e, yükledim. Creality'den de olduğu gibi print et dedim. Sonuçta O dosya oluştu. Şimdi bu şekilde yapabilecek çok şey var. Yani ChatGPT'den böyle insanla konuşur gibi benim böyle böyle üç boyutlu dosyaya ihtiyacım var, şu boyutlarda olacak dediğiniz zaman size anahtar kelime OpenSCAD, OpenSCAD için istiyorum diyeceksiniz. OpenSCAD için gerekli programı oluşturuyor. Yani programlama yapıyor. Onu copy paste ediyorsunuz. OpenSCAD'de size ihtiyaç duyduğunuz üç boyutlu dosyayı oluşuyor. O yüzden C A D C A M falan öğrenmenize gerek yok yani artık. Ee, böyle bir güzellik var. Ve eviniz için geçer, gerekli her şeyi yapabilirsiniz. Ben de zaten e, daha önce ben hani üç boyutlu pazarlar var biliyorsunuz bu e, üç boyutlu yazıcılar için. Orada oralardan buluyordum bazı şeyler. E, ama hani artık tamamen kendim de üretebileceğim. Hani diyeceğim ki böyle böyle bir atıyorum diş fırçamı koymak için şöyle bir şeye ihtiyacım var. Hop üretecek bana yani. O çok güzel bir şey gerçekten. Ee, çok gelecek burada. Neden hani üç boyutlu printer alın diyorum? Sebebi de şu, ben biraz şeyden endişeliyim şu aralar. Biliyorsunuz bu Çin'le Amerika arasındaki ticaret savaşlarından ötürü. Hoş, Türkiye bence bir şey olmaz bundan, etkisi olmaz ama özellikle bir Amerikalı olsam yani kesin eve alırdım şu anda şey, bir üç D printer. Çünkü e, her an birbirlerine yapacakları o gümrük vergileri artabilir. Art, yani bir yüzde on geldi bile zaten. Yani daha da artabilir ama. E, çünkü bitmemiş. Onu açıkladı zaten Trump da geçen hafta. E, o yüzden bence hani şu anda üç boyutlu printer almak için ideal bir zaman. Türkiye'de biraz daha pahalı diğer ülkelere göre, ona baktım ben. Ama e, eğer alacaksanız Creality'nin, dediğim gibi eğer iyi bir şey alacaksanız K bir Max'ini öneririm. Ama Ender serisi var. Daha uygun. Açık tasarımlı. O da iyi. Böyle kapalı olmasına çok bir ihtiyaç yok. E, Ender de öneririm. Benimki otuza otuz otuz yapıyor. Ama daha küçük boyutlarda olabilir. Yani bugüne kadar hiç otuza otuz otuzluk bir şey yaptığımı hatırlamıyorum. Ee, daha önce de zaten biliyorsunuz üç boyutlu yazıcılarla ilgili bir program yapmıştım. Kesinlikle önerdiğim bir e, teknoloji. Her evde olması yavaş yavaş artık en azından. Her evde olmasa da hani nerdlerin evinde, bizim gibi geeklerin evinde olması gereken bir teknoloji bence. Ee, onun dışında da başka bir şey var mı diye düşünüyorum. Böyle yani OpenSCAD kullanarak gerçekten yapılabileceklerin e, haddi hesabı yok. E, şu ana kadar ben neler yaptım? İşte Tesla aracımın e, bir e, normalde böyle çok bir şey var. Ona, onun için bir kapak yaptım böyle o e, eşyaları koyduğunuz yer, yeri için. Çünkü çok geniş, fazla genişti. E, eve işte bir sürü işte diş fırçası odur, odur budur, odur şeyler yaptım. Eğlenceli birkaç bir şey daha yaptım. Çocuklar için de iyi. E, neyse uzatmıyorum arkadaşlar. E, üç boyutlu yazıcılar herkese öneririm. Kendinize iyi bakın.